Ada Masalı dizimizin analizine hoş geldiniz. Hakan adadan ayrılmayı düşünmeyecektir. Sürekli yeni planlar yapacaktır. Yeni oyunlarıyla ortalığı karıştıracaktır. İdil'i sevdiği için ispiyonlamayan Hakan, onu korumak istese de çok yakın bir zamanda Poyraz ona hainlik yaptığını öğrenecektir. İdil'den nefret eden Poyraz bir daha yüzüne bakmayacaktır. İdil tüm bunları Poyraz'ı sevdiği için yaptığını söylese de Poyraz affetmeyecektir. Onun gerçek yüzünü gördükten sonra uzak duracaktır. Poyraz'ın söyledikleriyle yıkılan Haziran artık uğraşmayacaktır. Sakinleşecek Poyraz'ın olanları anlayıp pişmanlık duygusuyla özür dilemesini bekleyecektir. Haziran'ın duygularını anlayan Poyraz çok geçmeden ona adım atacaktır. Dizimizin analizi bu kadardı, bakalım yeni bölümde neler olacak. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.